Çok üzgünüm.
Ne yapıyorsun sen?
Ben sanmıştım ki
Ne sandın?
suda
Suya ne olmuş Guddan, söyle bana.
Ne oldu Guddan? Suda ne var?
asit.
Suda asit mi var demek istiyorsun?
Guddan, suda nasıl asit olabilir? Su normal.
Kim bilir neyin peşinde. Bütün yemeği mahvettin. Hem de sevmediğin yemeği.
Hayır Durga.
Guddan, derhal buradan gitmeni istiyorum senden.
Ha, tamam o zaman.
Hemen git buradan. Git buradan.
Akşat,
Efendim anne.
yaptığın kesinlikle yanlıştı. Guddan sabahtan beri hazırlıklar için canla başla çalışıyor.
Evet anne, ama ona söyledim.
Hiçbir şey duymak istemiyorum. Seni mutlu etmek için gerçekten çok uğraşıyor. Ama onun tüm çabalarını sen görmezden gelmeyi seçiyorsun. Dünyadaki hiçbir kadın kocasının ilk eşinin ölüm yıl dönümünde tören yapmaz. Guddan'ın tek önceliği ailemizin mutluluğu olduğunu biliyorsun. Ama sen ayağa kaydı ve bir şey döktüğü için ona sesini yükselttin.
Sakin ol anne. Guddan'ın Antara'nın ölüm yıldönümü için yeterince şey yapmadığını ima etmek istemedim. Hem de hiç. Ayrıca ben de Guddan'ın birileri tarafından azarlandığını görmekten hoşlanmıyorum. Guddan'a sadece Durga ve diğerlerinin onunla alay etmesini engellemek için sesimi yükselttim. Anne, yaptığım her şey sadece Guddan'ın onurunu ve saygısını korumak içindi.
Akşat, Guddan hakkında bu şekilde konuşarak onu eşin olarak kabul ettiğini bana kanıtladın doğrusu.
Guddan, yanlış kişiyi desteklediğinde sahip olduğun tek şey üzüntü. Anlaman için elimden geleni yaptım. Ama anlamıyorsun. Ona saygılı davrandın, onunla ilgilendin. Ama Guddan, gerçek şu ki o bütün bunları hak etmiyor. Bağlar onun için önemli değil. Özellikle eşler arasındaki bağlar.
Bay Rava, sizinle benim aramda ne fark olduğunu biliyor musunuz acaba? Ben kendi işime bakarım her zaman. Ama sizin için neden bu kadar zor olduğunu bilmiyorum. Akşat'ın nasıl olduğu ve bana nasıl davrandığı onunla benim aramda olan bir şey. İşimize karışmanız şart mı gerçekten? Evet. Akşat'ın bazen beni azarladığını biliyorum, doğru. Ama geçerli bir sebep olmadan beni asla azarlamaz. Bugün de yemeği döktüm diye bana bağırdı zaten. Ve o Antara'nın en sevdiği yemekti, biliyor musunuz? Hem neden Akşat'ın Antara'yı öldürdüğünü söyleyip duruyorsunuz bir türlü anlayamıyorum doğrusu. Bu hikayede başka bir şey olabileceğini hiç düşündünüz mü acaba? Başka bir şey diyorum, anlıyor musunuz? Hayır ama değil mi? Onu tanıdığım kadarıyla bırakın öldürmeyi, ona vuracak biri bile değildir o. İyi bir insan o.
Bütün soruların yakında mahkemede cevaplanacak Guddan. Akşat Cindal cinayetten tutuklandığı an bütün soruları kendisi cevaplayacak. Bunu bir kenara yaz. Ablamın ölüm yıl dönümünde yakamazsam Akşat Cindal'ın da tören yapmasına izin vermeyeceğim. Anladın mı beni?
Bir dakika Bay Ravat. Bekleyin. Törenin başlamasına daha altı yüz saniye daha var, öyle değil mi? Bu da on dakika ediyor. Ve bu on dakika içinde bence her şey olabilir, değil mi? İyi hazırlanmış planlarınızı mahvetmem mümkün görünüyor. Beni Akşat'ın gölgesi olarak kabul edeceksin. Ona hiçbir şekilde zarar vermeyeceksin.
Akşat, artık törenle devam edebilirsin.
Tamam peki.
Bay Ravat lambanın sapını ateşe çevirmiş. Böylece Akşat'ın eli yanacak.
Ne yapıyorsun?
Artık hayatlarımız birbirine bağlı olduğuna göre Antara'ya da saygılarımı sunmam lazım. Bunu gördün mü anneciğim? Töreni bensiz yapmak üzereydi. Ama bunu benimle yapıyor olmalı, değil mi?
Hadi o zaman beraber yapalım.
Evet Akşat. Guddan haklı.
Tamam.
Pekala, işte bu törenin tamamlandığını gösterir.
Koyalım. Ne yapıyorsun sen? Ne yaptın? Guddan avucunun tamamı yanmış. Neden sıcak olduğunu söylemedin? Söylesene bana.
Ne olacak ki? Zaten sıcaktı. Ya benim ellerim yanacaktı ya da senin ellerin. Sorun değil.
Guddan, bunu al. Bu kremi sür canım.
Bana ver anne. Ben sürerim.
Su toplayabilir çünkü.
Bir şey olmayacak.
इश्क अगर एक धागा है तो एक सिरा मैं हूँ, दूसरा तुम हो। इश्क अगर एक वादा है तो एक टुकड़ा मैं हूँ, दूसरा तुम हो।
Kendi başımın çaresine bakabileceğimi söyledim. Benim için endişelenmene gerek yok. Kendine ne yaptığına bir bak. Avucunun tamamı yanmış. Yaptıklarının sonu yok.
Tören istediğin şekilde gerçekleştirildi. Öyle değil mi Akşat? Beğendin. Hı?
Bay Ravat. Bay Ravat.
Demek geldin. Devam et ve yaralarıma tuz bas. Zaferini kutla Guddan.
Benim öyle bir niyetim yok gerçekten. Bence beni yanlış anladın. Antara'nın ölüm yıl dönümünün töreni sona erdi. Ben de sana sunuları getirdim. Bu törenin önemini unutmuş görünüyorsun da. Sadece bir kez. Sadece bir kez Bay Ravat, öfkeni bir kenara bırak ve bir kez düşün. Antara şu anda seni izliyorsa nasıl hissediyordur acaba? Bunu bir düşünür müsün lütfen? Al lütfen. Ye biraz.
Guddan, bunu yiyerek kız kardeşimi mutlu edebileceğimi düşünüyorsan eğer, o zaman kesinlikle yiyeceğim.
Bay Ravat, ne yapıyorsun?
Ölüm yıldönümünde tören yapmamış olmam, ablamı sevmediğim anlamına gelmez, anladın mı? Akşat Cindal'ı ifşa ettiğim ve onu kelepçeli olarak halkın içine sürüklediğim gün bu töreni yapacağım. Anladın mı beni? Yakacağım.
Küçük bir hata yüzünden neden endişeleniyorsun?
Küçük bir hata mıydı babaanne? Guddan, Antara annemin en sevdiği yemeği törenden önce mahvetti. Sen de görmedin mi? Akşat da ona bağırdı.
Bazen zekandan gerçekten şüphe duyuyorum, anlıyor musun? Ya sen gerçeği göremiyorsun ya da görmezden gelmeyi seçiyorsun Durga. Sadece yemeği mahveden Guddan'ı ve ona bağıran Akşat'ı gördün. Ama Durgacığım, Antara'nın ölüm yıl dönümünde onların birlikte tören yaptıklarını fark etmedin sen. Bu sırada beraberdiler. Tıpkı birer eş gibi. Bunu nasıl görmezsin? Ben Antara yüzünden birbirlerinden uzaklaşacaklarını düşünüyordum ama bak şimdi nasıl oldu? Tahmin ettiğimin tam tersi. Aslında onları bir araya getiren Antara'nın ta kendisiydi. Rüyamın gerçekleştiğini görebiliyorum. Akşat'ın hayatındaki boşluk yakında dolacak. Ve sen bu gerçeği ne kadar çabuk kabullenirsen senin adına o kadar iyi. Ailemizin mutluluğu ve sevinci tam da bu gerçeğe bağlı Durga.
Alo?
Bay Ravat.
Evet.
Kaset adli tıp laboratuvarından geldi. Kanıt burada.
Tamam. Akşat Cindal bu kaset tabutuna çakılan son çivi. Bu kanıt için yıllardır bekliyorum. Bütün kötülüklerin için cezalandırılmaya hazır ol. Artık Guddan bile seni benden koruyamaz.
İyi ki buradayım Akşat. Artık burada olduğuma göre Bayravat Akşat'tan uzak duracaktır.
Odayı onunla paylaşıyorsun ama eşinin yanında yatmıyorsun.
Bayravat, çok eğitimlisiniz ama bence hiç terbiyeniz kalmamış. Bu eşimle benim aramda ve sen bunun dışında kalmalısın. Devlet sana bütün bunları yapman için para mı ödüyor acaba?
Guddan,
Sessiz olacaksın. Akşat uyuyor. Uyanmasını istemem.
bırak uyusun. Belki de bu odasında son yatışıdır. Çünkü bugünden sonra hapishanede yerde yatıyor olacak. Bir süre sonra kanıtları elde edeceğim ve eşin Akşat Cindal'ın ablamı öldürdüğü kanıtlanacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.